Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şam Gayrimenkul'den Serkan Şam. Didim Akbük'te sizlere bugün yeni bir villa turuna geldik. üç yüz kırk beş metrekare arsa payımız, ayrı mutfaklı, üç artı bir ebeveyn banyolu, havuzlu, otoparklı bir villa tanıtlamasına geldik. Fiyatımız on bir buçuk milyon. Denize bir buçuk kilometre mesafe içerisindeyiz arkadaşlar. Hemen semt pazarının üstündeyiz. Merkezi lokasyonda güzel bir yeni bir villa turuna geldik arkadaşlar. Şu an halihazırda otopark alanındayız. Sürgülü bir kapımız var. Hemen şuradan bir kod yardımıyla arkadaşlar evimizin aşağı doğru iniyoruz. Şuradası hemen şezlong alanımız var. Güzel bir villa arkadaşlar. İkizdi bunlar. Bir tarafı müteahhitin de bir tarafta e, mal sahibinin de. Müteahhitin firması e, satıldı. Şu an mal sahibinin bir malı kaldı arkadaşlar. Güzel bir pazarlığımız olacak. on bir buçuk milyon fiyatımız var. Hemen arkadaşımın bulunduğu yer e, kamelya veya şezlong alanı olarak yapılabilecek bir yer arkadaşlar. dörde altıda yirmi dört metrekarelik bir havuz alanımız var. Etrafımız fayanslarla döşenmiş. Hemen villamızın üst tarafında da böyle güneş ışık kırıcı spotlarla yapılmış bir alanımız var. Otomatik panjurlu, sineklerine, sinekliklerine kadar dayalı döşenmiş bir lüks villadayız arkadaşlar. Konumuz çok güzel. Denize yani en fazla bir buçuk kilometre. Daha demin ada parselden baktığımda bir nokta üç kilometre gözüküyordu arkadaşlar. Tepe rampa yerlerle karıştırmayın. Hemen yirmi metremiz arkadaşlar ana yol. Ana yoldan dimdirek aşağı indiğimizde merkez, deniz, her şey ayağımızın altında. Hemen yavaş yavaş villamızı tanımlamaya başlayalım arkadaşlar. Burada villamızın benim sağ tarafımda güzel bir peyzaj ağacımız var. Burada begonvillerle, ağaçlarla limon çamımız var. Burada şeftali ağacımız var. Güzelce bolcana meyve ağaçlıklarımız yapılmış. Hemen burası bir ayrı mutfak olduğu için mutfak alanından da hemen bahçe alanına çıkan bir sürgülü kapımız var. Burası da ısı pompa yerimiz arkadaşlar. Burada bir çeşme ve elektrik prizleri hali hazırda bırakılmış. Villamızın yarı beline kadar fayansla döşenmişler ve e, mineral sıvayla böyle söveler yapılmış ve dış tasarımda da güzel apliklerimiz var arkadaşlar. Şu an burada yeni bir arsa alsak, yeni bir e, inşaata başlayacak, bu maliyet fiyatlarına çıkar açıkçası ve pazarlığını da baz aldığımızda mantıklı villa fiyatlarından alabileceğimiz. Arka tarafta bir kamelya alanımız var. Biraz küçük olmuş. Dilerseniz bunu ön tarafa bir e, şezlong alanına da taşıyabilirsiniz veya biraz bunu büyütüp burada alanda da kullanabilirsiniz. Hoş bir tatlı kahvaltılığın iki kişinin kullanabileceği bir kamelya alanımız var. Yine tekrar gidelim. Hemen burada güzel bir yine peyzaj toprak alanımız var arkadaşlar. Böyle limon ağaçlarıyla değerlendirilmiş güzel bir villa turundayız arkadaşlar. Evimizin kamera tesisatı dahil her şeyle hali hazırda arkadaşlar. Fiyatımız on bir buçuk milyon. Güzel bir villadayız. Gelip görmenizi, pazarlık yapmanızı tavsiye ederiz. Hemen şu tarafa da doğru bakalım. Tekrar evimizin içeriye doğru gidelim. Sol tarafımızda da böyle hemen sundurma alanının devamından kapalı orası. Yani gün ışın kırıcılarla böyle bir dekor verilmiş. Böyle spot ışıkları var. Kamera tesisatlarımıza takılı söylemiştim. Güzel bir villayız arkadaşlar. Hemen içeri giriyoruz. Ayrı mutfaklı güzel bir salonumuz var. Yukarıda üç odamız var. Ebeveyn banyolu. Hemen bizi bekle, izlemeye devam ederiz.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Güzel bir çelik kapıdan içeriye doğru giriyoruz. Dış tarafı da ahşap. Şurada bir ahşap desenli ve siyah desenli bir ağır bir çelik kapımız var. Evimizin her yeri akordeon sistemli, sineklikli arkadaşlar. Mal sahibimiz evine toz kondurmuyor. Bize içeriği temelledi galoşla girmemizi. Biz de tabii ki onun sözünü kırmadık. Hemen işlemimize galoş giymek için beklettik sizi çok kısa. Evet, burada çok güzel bir girişte sol tarafta vestiyer alanımız var. Üst ve alt kapaklıkları olmak üzere arkadaşlar. Burada da güzel bir aynalı dolabımız var. Hemen altına da bir tane puf koyduğumuzda ayakkabılarımı giymem için yardımcı olabilir arkadaşlar. Evimizin hemen salon alanı tanıtmak istiyorum. Güzel bir geniş bir salon alanımız var. Ayrı mutfak olduğu için de arkadaşlar mutfağımız hemen arka tarafında hemen T V ünitemiz altmışa yüz yirmi seramiklerden çok güzel de bir evimize böyle elmaslı bir avizemiz var. Klima tesisatlarımız tamamen yapılmış. Bu yan taraflarda iki tane cam ekranımız, ön tarafta iki sürgülü ve iki tane de sabit ışın, ışın alıcı camlarımız var arkadaşlar. Güzel bir aydınlık alıyor her vakit böyle doğu cephesine doğru bakıyoruz ve güzel de buradan güney cephesinden de kış mevsiminden de güzel bir ışın alıyoruz. Güneş enerjisi alıyoruz arkadaşlar. Üçlü, üçlü, ikili, ikili ve T V olmak üzere güzel bir salon yapılabilir arkadaşlar. Ortaya da güzel bir sehpa veya köşe bir yere de yemek masası bırakabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir salonumuz, bakın gün ışığıyla ledler yapılmış, güzel dizayn edilmiş, güzel bir para harcanmış. Hemen etrafı da ahşaptan laminat çıtalarıyla dizayn edilmiş arkadaşlar. Mutfak alanına bakalım, üst katları gezelim. Güzel bir ayrı mutfağın avantajları var arkadaşlar. Misafir ağırlamak da güzel oluyor. Hazırlıksız olduğumuzda mutfağımızın arka tarafı da avantajlı oluyor. Öyle bir L şeklinde bir mutfak alanımız var. Hemen burada kapının girişinde buzdolabı alanımız arkadaşlar. Evyemiz, bulaşık makinesi alanımız. Ahşap renginde de üst kapaklarımız, antresit renginde de, antresin biraz açı renginde de alt kapaklarımız var. Beyaz bir çimstone tezgahımız, altmışa yüz yirmi de krem tarzı da bir ara tezgahımız var. Güzel olmuş arkadaşlar. Buraya bir fırın ve mikrodalga için ve üstüne de bolca kapaklı ve güzel tertemiz bir dolaptan oluşmuş arkadaşlar. Hemen klimalardan bahsedeyim. Mutfak alanında da burada güzel bir e, klima tesisatı bırakılmış. Yani yaz mevsiminde bilhassa e, burada yemek pişirirken bu da düşünülmüş. Buraya da mutfağa da bir klima ayrıntısı yapılmış arkadaşlar. Yan bahçeye için iki tane sürgülü kapımız var. Hemen buradan bir temas edebileceğimiz, bahçe alanına giriş çıkış yapabileceğimiz iki tane sürgülü ve her yerde olduğu gibi daha demin de gösterdiğim gibi sinekliklerimiz mevcut. Sadece eşyamızı alıp yerleşeceğimiz bir villa arkadaşlar. Fiyatı da makul. Hemen zemin katta bir lavabo alanımız var. Güzel bir fayansla döşenmiş. Günlük kullanımı misafirlerin kullanabileceği bir lavabo alanımız arkadaşlar. Şurada ufak bir boşluğumuz var. Güzel bir çiçekle süsleyebilirsiniz burayı. Yukarıya doğru çıkalım.
Güzel mermerlerden oluşmuş merdiven alanımız var. Burası çok güzel olmuş. Hemen şuradan gösterelim. Sırasıyla odaları tanıtmaya devam edelim arkadaşlar. Hemen akşamları mesela şurayı ışığını açtığınızda güzel bir oraya bir duvara güzel bir aplik yapılmış. Güzel bir tasarım olmuş, boyayla farklı olmuş. Burada da hemen sağ, sol tarafımızda da bir sabit camımız var. Hemen bu odaya girip tanıtalım. Arkadaşlar ortalama on altı on yedi metrekare iki kişinin kullanabileceği bir e, sağ, binanın sağ tarafına doğru, yani güney cephesine doğru bakan bir odamız var. Ebeveyn banyolu odamız da güney cephesine doğru bakıyor. Ön öndeki odamız da doğu cephesine doğru bakıyor. Yani güneş oradan doğuyor arkadaşlar. Hemen burada bir Fransız balkonumuz var. Aynı şekilde antrest renkli iki tane sürgülümüz, laminatlarımız, evde klima tesisatlarımız, yeterince e, prizimiz yapılmış. Hemen ısı pompası için kalorifer tesisatımız da hazır. Güzel bir böyle spot ışıklar yapılmış. Beyaz da lake kapıda kapılar yapılmış arkadaşlar. Burada da bir merdiven çıkış arası da alüminyum korkuluklarla yapılmış. Bakın şuradan bakalım. Güzel bir koridor alanımız var. Odaların mesafesi de iyi. Birinci oda, ikinci oda, üçüncü oda. Hemen şu banyo, ortak kullanım banyo alanına bir göz atalım. Bakalım bizi burada neler bekliyormuş. Hemen girişte arkadaşlar çamaşır makinesi yerimiz. Burası da e, ilaçları koyabileceğimiz için bir kapaklı dolap yapılmış. Burada da bir tane lavabo. Güzel bir aynalı, arkasında led olan bir e, aynamız var. Burada da Hilton lavabomuz. Hemen sağ tarafında, sol tarafında da pardon bir duşakabin alanımız var. Rahatlıkla girip duş alabileceğimiz yağmur sensörlü. Kapının arkası kısmında da arkadaşlar burada da bir klozet alanımız var. Evet. Şu odayı anlatalım. Evet arkadaşlar, burada doğu cephesine doğru bakan ikinci odamıza hemen bakalım arkadaşlar. Güzel bir iki kişilik veya dilerseniz de tek kişinin rahatlıkla kullanabileceği bir on beş veya en fazla on altı metrekarelik bir alanımız var. Buraya bir gömme dolap yapabilirsiniz. Girintiyi kullanarak arkadaşlar. Hemen kamera arkadaşım bulunduğu yere dilerseniz iki kişilik veya tek kişilik bir yatak kullanarak karşıda T V tesisat alanımız hazır. T V montajlamanız yeterli. Evimizin bahsettiğim gibi bütün odalarımız otomatik banjurlu. İki odada T V tesisatımız var. Diğer odada yok. Zaten salonda da mevcut arkadaşlar. Odalarımız laminat parkeli. Koridor alanlarımız fayanslı arkadaşlar. Burada da bir Fransız balkonumuz var arkadaşlar. Güzel bir otuz beş santimlik mesafesi var. Havuz alanına doğru bakıyor. Şimdi kış mevsiminde arkadaşlar burada doğuda, güneyden de çok güzel bir güneş ısısı alacağız arkadaşlar. Hemen ebeveyn banyolu yatak odamıza gidelim. Bir oraya da gözlem atalım. Güzel bir yatak odamız var arkadaşlar. Güzel bir spot ışıklarla döşenmiş. Şimdi buraya yatak başlıkları için buraya koyduğumuzda arkadaşlar apliklerle burada tasarım yaptıkları için klima tesisat yerimiz de hazır. Hemen yatak başlıklarının olduğu yere de arkadaşlar burada priz ve ışıkları açmak kapamak için de bir anahtar koymuş. Burada bir açılı kapalı bir altı sabit, üstü de bir Antresit renkli ve otomatik panjurlu bir e, penceremiz var arkadaşlar. Burada müteahhitimiz, mal sahibimiz yani güzel bir giysi yeri yapmış. Buraya gardırop yerleri yapmış. Hemen yakında da bu tarafı kıyafetlerimizi koyabileceğimiz, bu tarafı da banyo ekipmanlarını koyabileceğimiz bir alanımız var. Kamera arkadaşım hemen buraya bir gösterirse ebeveyn banyo alanını. Hemen burada bir duşakabinimiz, klozet alanımız ve kapı arkasında da bir klozet, e, lavabo alanımız var arkadaşlar. Drone görüntülerinde eklemesini bol bol yapacağım arkadaşlar. Konum çok güzel. Yani denize bir buçuk kilometre, inanın ki bir nokta iki kilometre yoktur yani. Bir buçuğu asla görmeyecek. Merkezi konumdayız. Hemen çaprazımız Ak-, Akbük'ün her zaman bahsettiğim Ramada Otel. Oradan konumu rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen doğa manzaralıyız. Denize çok yakınız arkadaşlar. Villa tamamıyla güzel bir işçilikten yapılmış. Hemen şu an balkon hazırındayız. Balkonun bir kısmı fayanslarla kapatılmış. Bir taraflarda spot ve otomatik panjurlu dizayn edilmiş. Burada da böyle antresli renkli alüminyum ve cam damperli e, balkon korkuluklarımız var arkadaşlar. Böyle güzel bir villa. Bakın taş duvarlar ne kadar güzel bir görüntüsü var. Araç otopark yerimiz muhasebe. Evet, yan tarafımızda satıldı. Oraya da mal sahipleri oturuyor. Şu an halihazırda şu an burada değiller kendileri de. Akbük'ün güzel bir mevkiindeyiz arkadaşlar. Güzel bir karşımıza da oturmuş bir site var. Tekrar bir özet geçelim. üç yüz kırk beş metrekare arsa payımız, havuzlu, otoparklı, ayrı mutfaklı, bahçeli güzel bir villa turu yaptık arkadaşlar. Fiyatımız on bir buçuk milyon. Bu ve benzeri villalar için bizlere iletişim kurmanız yeterli. Ben Şam Gayrimenkul'den Serkan Şam ve kamera arkadaşımla birlikte güzel bir size sunum yaptık. Şimdiden teşekkür ederiz. Kanalımıza lütfen beğeni ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Görüşmek üzere.